Kongre Merkezi'nde yapıldı.
2024 yılı
Hayri, Kamil, Sevim, Hale, Akın ve Mert sevilen kahramanların Kapadokya'da yaşadığı maceraları film oldu. Yönetmenliğini İsmail Fidan, senaristliğini Ozan Çivit'in yaptığı Rafadan Tayfa Kapadokya'nın galası İstanbul'da gerçekleşti. Galaya kültür, sanat, spor ve siyaset dünyasından çok sayıda isim katıldı. Filme minik seyircilerin de ilgisi büyüktü. Çizgi filmin galasına katılan TRT Genel Müdürü Mehmet Zahit Sobacı, Rafadan Tayfa serisine olan ilgiyi anlattı. Rafadan Tayfa Kapadokya'nın TRT'nin çocuklara 2024 yılının son hediyesi olduğunu söyledi.
2024 yılı bitmeden biz Rafadan Tayfa Kapadokya'yı hem annelere, babalara hem de çocuklara bir hediye olarak vermek istedik. Aslında bugüne kadar TRT Çocuk ve TRT Sinema işbirliğiyle vizyona giren animasyon filmlerimiz hem çocuklardan hem de ailelerden büyük bir beğeni aldı. Bu teveccühün, beğeninin arkasındaki en temel faktörün TRT'ye anne babalar tarafından TRT'ye duyulan güven olduğuna inanıyorum.
Galaya katılanlar Rafadan Tayfa'nın Kapadokya'daki maceralarını büyük bir heyecanla izledi.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası.